Değerli takipçiler, videomuzu pür dikkat sonuna kadar izliyoruz. Ben kombi bakımı yaptırdıktan sonra kombimde sürekli bar eksiltiyor. Öncelikle size şunu söyleyeyim değerli takipçiler. Kuruyan bir yara. Bakın, kurumuş bir yara ne olur Ebru Usta? Kabuk olur değil mi?
Evet.
Kuruyan bir yarayı kaşıdığınız zaman ne olur?
Kanar, kabuk kalkarsa.
Kan akar. Kan aktığı zaman ne olur? Bar eksilir diyeceğimi çok iyi izleyin. Bazen gittiğimiz müşteriler diyor ki benim kombimde hiçbir sıkıntı yoktu. Allah sizin belanızı versin ya da vermesin. Siz geldikten sonra kombim su eksiltmeye başladı. Neden? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acaba bu ay 10 neden bu şekilde sıkıntılı? Kombimizin genleşme tankı. Şu an içinde 10 seneden beri uyuyor. Uyuyan yılanı siz uyandırırsanız ne yapar? Sizi sokar. Usta bana Türkçe konuş. Ne anlatmak istiyorsun? Hemen anlatacağımı iyi dinleyin. Şu örnek bakımı yapılmamış bir kombi. Kapattık. Banyoya gittik. Tahliye musluğunu açtık. Genleşme tankının içinde yılların vermiş olduğu tortu, pislik, delinmek üzere ya da değil, kurumuş bir orada şamriyel lastik var. Suyunu boşalttık. Su boşaltıldı. Her kombiye mutlaka gelen usta hava basmak zorunda. Sibobunun yerinden havayı bastın. O yıllarca içinde havasız kalmış kuru, kabuk, kurumuş, çatlamış, kanamak üzere olan genleşme tankına havayı bastın. İçinde patlak varsa ortaya çıkıyor. Çatlak varsa ortaya çıkıyor. Patlamak üzere varsa genleşme tankına havayı basıyorsun, basıyorsun, basıyorsun. Bitiyor. Tesisatının suyunu boşalttın. Şuralarda belki hiçbir sıkıntı yok. Tesisattaki su boşaltıldı. Yeniden su bastın. Basınç yaptı, tahliye attı, o attı, bu attı. Müşteri diyor ki 1,5 su barı verdim. Ertesi gün bu ibre düşüyor. İbre sürekli bir düşüyor. Genleşme tankında bazen delik olduğu zaman yıllarca içine su dolmuş, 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 dolmuş. Artık daha dolacak yeri kalmadığı için bu bar hiçbir şekilde düşmüyor. Gelen teknik servis profesyonel işini yapan usta kombinin içindeki suyu komple güzelce boşaltıyor. İnşallah adam akıllı, mantıklı, medeni bir insan gibi anlatabiliyorumdur. Su gayet güzel boşaltıldı. Boşaltıldıktan sonra buraya genleşme tankına tak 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 havayı bastık. Kombi oldu sana anadan doğma sıfır.
Sonra kombiye suyu bastığın zaman şu sağ taraf sizin basmış olduğunuz su. Rahat hapşırın Ebru Hanım ya. <coughs> Ya hapşırın, korkmanıza gerek yok. Biliyorsun hapşırın tutarsan beyin kanamasından gidebiliyorsun Allah'ıma. Hapşır, rahat ol. Sadece affedersiniz osurmak ayıp. O da ülkemizde. Şimdi şurası sizin tesisata basmış olduğunuz su. En baştan bir de anlatıyorum. Suyu boşaltırken genleşme tankının içinde velev ki su varsa o suyu da boşaltıyorsun. Tesisattaki suyu boşaltırken genleşme tankının içindeki su da bir boşaltılıyor. Sonra siz suyu buraya bastığınız zaman burada normalde eğer genleşme tankınız sağlam ise sol tarafta hiçbir şekilde su olmaması lazım. Bunun içinde delik olduğu zaman sizin basmış olduğunuz su buradan buraya ne yapıyor Ebru Usta?
Atlıyor.
Atlıyor. Yani şuradaki su, bakın burayı adam ne yapmış? Presle kapatmış. Sağ elim, sol elim. Bunu böyle yapıştıramıyorum çünkü ortasında kalın bir conta var. Mabran, membran, diyafram. Orada delik olduğu zaman o deliğin içinden yavaş yavaş saatte bir, 3 saatte bir, 5 saatte bir yavaş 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 su aldıkça bak şimdi ne olacak? Amca o tası bir alabilir miyim? Bak. Şimdi iyi izleyin. Bar göstergesini. Su akıyor şu an burada. Burayı özellikle böyle bir çekelim. Şu an farz edelim tesisatta bir kaçak var. Bar göstergemize bakın. Ben burayı az daha açacağım. Ya tamamen hani böyle kafamıza siyah poşeti de bir geçirsek göremeyeceğimiz şekilde. Bakın şimdi bar göstergesini görün. Yavaş yavaş şu an suyumuz eksildi çizgiye geldi mi? Bir 15 saniye daha bekleyeceğim değerli takipçiler.
Bakın şu an çizgide. O çizgiyi bir atlasın. Oradaki noktayı görelim. Herhalde görmeye başladık mı yavaş yavaş? Suyumuza bakın şimdi. Yanlış anlama da kardeş, bizim tesisattan öyle su da akmıyor. Al. Suyu kapadık. Buradaki şıp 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 delik. Kombinin belki buradaki diyafram contası delik. Havayı basıyoruz. 1.0 havayı biz bastığımız zaman içinde görüyoruz. Tamam diyoruz, havayı tuttu. Ama kıl kadar kaçak olursa bir günde, iki günde, üç günde, bir hafta içinde oradan oraya atlama yapıyor. Bundan 3 hafta önce bir tane Vaillant kombide kafayı bir yemiş miydik? Tüketici ne diyor? 3 günde pırıt su iniyor.
Düşüyor.
Bir haftada su iniyor. Genleşme tankını değiştirdik, sıkıntı ortadan kalktı mı?
Şu an için arayan yok.
Şu an için arayan yok. Gelen usta şu kör tıpayı sökmüştür. Şuradan su damlatırsa su eksiltir kombi. Tesisatçı eve kombi bakımı için geldiniz. Siz kafanıza göre bu vanaları açtınız, kapadınız. Bakın şunlara bir bakın. Oksitleşmeyi gördünüz mü? Buradan su eksiltir. Ya kardeş bizim önceden böyle bir sıkıntımız yoktu. Türkçe değil Almanca, Fransızca, Latince, Kanadaca, İtalyaca her şekilde anlatıyorum. Diyorum ki tesisatta oksitleşmiş, çürümüş, pas olmak yere böyle bir rahat bir sistem var. Siz o suyu boşaltıyorsunuz, yeniden kombiyi yakıyorsunuz. Ne oluyor? O su boşaltıldığı zaman oradaki yer tekrar yara, kanayan yara. Ne yapıyor? Kaşıdıkça bu sefer ne oluyor? Kanıyor. Burayı söktük mü? Yok. Burayı söktük mü? Yok. Su boşaltıldıktan sonra ister istemez bazen vanaların dibinden, sağdan, soldan, oradan, buradan akıtabiliyor. Eğer kombinin sağında, solunda, içinde kombi bakımına gelen usta eğer şurayı söküp şuradan damlatırsa ustanın hatasıdır. Oradan akıtabilir, suyu eksiltebilir. Bunları unutmayın. Yoğuşmalı kombimiz gördüğünüz gibi tüketici diyor ki ben kombimin barını çalıştırırken yüksek derecede petekleri 50-60 derecede çalıştırınca bar 2-2,5-3'e doğru yükseliyor. Ama kapattıktan sonra bar kafasına göre iniyor. Barın yükselmesi, alçalması insanın nasıl kalbi önemli. Kalp olmazsa insan olmaz, yaşayamaz, konuşamaz, yürüyemez. Bu kombide de genleşme tankı patlak olduğu müddetçe bar yükselir, iner, çıkar, yükselir. Ne yapacaksınız? Bir buçuğa getirdiniz.
Diyorum ki tüketiciye kombiyi 1.5'a getirin. Hiçbir şekilde kullanmayın. Banyoyu da mı? Ara sıra açsak abi bakın Türkçe söylüyorum. Kombiyi kullanma. Şalteri kapattın. Bitti. Kullanmayacaksın abi. Soğuktan kimse ölmez. Donmazsın, çatlamazsın, patlamazsın. Ne sıcak suyu kullanacaksın ne de petekleri kullanacaksın. 1.5'a getirdin. Şalteri kapattın. 2 saat, 3 saat, 5 saat, 10 saat içinde eğer su eksiliyorsa olmazsa olmaz genleşme tankının içine delik vardır, içine alıyordur. Ya da evinizin bütün tesisatlardaki vanalarını tek tek şöyle bir bakma yok. Şimdi bazı insan bakar görmez. Bazı insan bakar ama neye bakar? Havaya bakar. Şöyle bir bakma yok. Ha Muharrem akşam halı sahaya mı gideceğiz? Ha? Ya tamam sen akşam çayı koy yengeler falan beraber gelelim. Yok öyle bakmayacaksın. Gözünü ferriyle şöyle içine gireceksin. Parmaklarınla selpaklarla şöyle aralara eğer burada bir milik 2 damla 3 damla olduğu zaman değerli takipçiler atalarımız ne demiş? Damlaya damlaya göl olursa kombiden de su damlaya damlaya su eksiltir. Bilginiz olsun. Videomuz inşallah faydalı olmuştur. Hoşça kalın, mutlu kalın.